Evet, aferin. Haydi haydi, bunu yapa yapa güzel olacak. Ahmet sen koşuyorsun karşısından öbür tarafa gidiyorsun. O sana atıyor topu. Miraç yapamıyorsun niye? Bak Ahmet güzel yapıyor. Evet. Evet aferin Poyraz. Evet Ensar oldu. Emir olmadı. Gelsene oğlum üstüne adamın. Niye duruyorsun orada? Gel ki seni geçecekti adam. Ruhu mu geçecek orada, cini mi geçecek? Evet. Çekeceksin işte, ayağına çarptırmayacağım. Bak onu yapa yapa tekrarlayarak bilinç altına yerdi. Evet o. Oğlum karşına gel, git karşıya. Niye duruyorsun sen? O adam gitmeyecek. O buraya gelecek, sen oraya gideceksin. Bu seni geçiyor. Git karşısına. Git. Geç karşıya git sen. Geç karşıya. O oraya. O topu atacak sana, sen bir daha yapacaksın. Rakip gibi gel. Sen hiç müdahale etme adama. Evet geçti gitsin. Bak yapamıyorsunuz. Tekrarla. Oğlum geç geç gitsene, üstüne git. Niye geri geri gidiyorsun Efe? Sen üstüne git. Yürüyerek git, o geçsin. Bırak hiç karışma sen, o yapsın hareketi gitsin. Geç oraya şimdi. Sonra atıyorsun, sen gidiyorsun üstüne. Buraya kadar gel adamın üstüne. Gel git karşıya kadar, evet. Ama hareketi yapamıyorsun. Hadi hareket çok önemli bu hareketler, çalım hareketleri. Hayır oğlum, bunu çalışıyoruz. Ne istediğin çalımı ya?